Sevgili arkadaşlar, hepinize merhabalar. Kanala hoş geldiniz. Uzun süredir yapmadığımız Almaşık Hikayeler serisiyle devam edeceğiz. İnşallah küçük, kısa bir hikaye okuyacağım size. Akabinde hikaye farklı sonlarla bitireceğiz. Dolayısıyla güzel bir okuma olmasını temenni ediyorum. Umarım siz de izlerken ve dinlerken keyif alırsınız. Ayrıca Almaşık Hikayeler serisi sizin de bildiğiniz gibi sonları farklı biten hikayeler. Yani sonu başka nasıl bitebilirdi acaba sorusunun cevabını aradığımız hikayeler. Biz üç farklı sonla bitireceğiz hikayemizi. Siz de eğer isterseniz farklı sonlar yazıp aşağıya yorumlara ekleyebilirsiniz. Hadi başlayalım. Evet, hikayemizin adı Çamaşırlar. Genç bir çift yeni taşındıkları evlerinde bir gün sabah kahvaltısı yaparlarken karşı binada oturan komşusunun astığı çamaşırlara bakarak kadın kocasına "Bak, çamaşırları yeterince temiz değil. Çamaşır yıkamayı bilmiyor. Belki de doğru sabunu kullanmıyor" demiş. Kocası hiçbir şey söylememiş. Kahvaltısına devam etmiş. Kadın komşusunun çamaşır astığını gördüğü her seferinde aynı yorumu yapmaya devam etmiş. Bir ay sonra bir sabah komşusunun çamaşırlarının tertemiz olduğunu gören kadın çok şaşırmış. "Bak," demiş kocasına, "çamaşır yıkamayı öğrendi sonunda. Merak ediyorum, kim öğretti acaba?" Evet, birinci sonumuz. Adam karısına bakarak karşı apartmanın kapıcısına sordum. O evde bekar bir mühendis yaşıyormuş. Ve geçen hafta evlenmiş bu adam. Anlayacağın çamaşır yıkamayı öğrenmemiş. Bilen birini getirmiş hayatım demiş gülerek. Sonra karı koca dakikalarca kahkaha atarak gülmüşler. İkinci son. Kocası kadına sorunun cevabını merak ettim ve dün gidip sordum. Zili çaldığımda kapıyı on on bir yaşlarında şirin mi şirin bir kız çocuğu açtı. Bir o kadar şirinliğine tezat bir kılığı vardı. Annen evde mi diye sordum. Evet amca dedi. Çağırır mısın? Şey amca, annem gelemez. Neden? Çünkü o hasta. Nesi var? Geçen sene temizliğe gittiği evin camlarını silerken ikinci kattan düştü. O günden beri hiç kalkamadı. İşleri kim yapıyor peki? Ben yapıyorum. Babam inşaatta çalışıyor. Gün boyu evde yok. O gelinceye kadar işleri ben yapıyorum amca dedi. Genç adam yaşadıklarını hanımına anlattıktan sonra işte böyle hayatım. Kadının nefesi kesilmişti. Lokmalar boğazına takılmış, elindeki bardak masaya düşmüştü. Söyledikleri ve düşündükleri için çok pişman olmuştu. Karı koca bir süre hiç konuşmadan masa başında oturdular. Sessizliği kadın bozdu. Peki, peki çamaşırlar nasıl beyazladı?
Deterjanları yokmuş. Sabunla bir yere kadar. Onlara tüm sene yetecek kadar deterjan alıp verdim. Genç kadın kocasının yaptığına çok sevinmiş. Keşke başka şeyler de alsaydın demiş. Gördüklerini ön yargılı bir şekilde yorumlayan kadın böylece kendini affettirmeye çalışmış belki de. Sadece kendi hayatımıza odaklanıp etrafımızdaki olup bitenlerden habersiz yaşıyoruz maalesef. Evet, hikayenin orijinal sonuna bakalım. Kadının sorusundan sonra adamın verdiği cevap şöyledir. Ben bu sabah biraz erken kalkıp pencerelerimizi temizledim diye cevap vermiş. Evet, belki de hayatımızda hayata baktığımız pencerelerimiz, kendi pencerelerimiz, değil mi? Biz bunları çok daha net görebilmek için temizlememiz gerekiyor. Gözümüzle görüyoruz fakat gönül gözümüzle bakmamız lazım. Her şey bizim gördüğümüz gibi olmayabilir. Einstein'ın dediği gibi günümüzde bir ön yargıyı yok etmek atomu parçalamaktan bile zor. Sevgili arkadaşlar, hikayenin sonuna geldik. Umarım etrafımızda hoşgörülü ve ön yargısız bakabiliriz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.